Merhaba arkadaşlar. Bütün takipçilerime teşekkür etmek istiyorum. YouTube'dan yeni bir istatistik aldım. İstatistiklere baktım. Rakamlar süper. Arkadaşlar, ayda ortalama 2 milyona yakın izlenme yapıyor bu kanal. Sırf geçen hafta 500 binden fazla izlenme almış. Her ay 3000'in üzerinde kişi katılıyor. Yani düşünün, bu kanal fitness kanalı. Fitness kanalı değil de daha çok fitness ağırlıklı bir kanal. Yani yaptığımız iş benim kanalım spor, fitness, anatomi, fizyoloji, dersler, bazen başka konular filan. Yani böyle dikkat çekecek şeyler yapılmayan kısıtlı konular olduğu halde bu rakamlar süper. 250 bin kişi ve kanal sürekli büyüyor. Bu kanalın başka bir özelliği burada her şeyin organik olması arkadaşlar. Herkes organik burada. Beğeni organik, like organik, üyeler organik. YouTube'dan alınmış, YouTube için öyle bot hesaplar yok. Böyle birçok kanal var. Yüz binlere ulaştı. Bot hesaplarla, bunu herkes biliyor. Yani zamanında isteseydim bastırır parayı alırdım. Bu kadar basit. Milyonlara ulaşırdık. Ama benim böyle bir derdim olmadı. Yani bot hesap istemedim ben. Her şey organik olsun, gerçek olsun ki ne kadar kişiye ulaştığımı bileyim istedim. İyi ki de öyle yapmışım. Benim hiçbir zaman hayatta 3 kağıtla 5 kağıtla işim olmadı. Bundan sonra da olmaz bir. Hepinize teşekkür ediyorum. Bunun dışında YouTube bana başka bir istatistik de vermiş. İstatistik de şu. Kanalıma, yani videolarımı izleyenlerin yarısı kanala üye değil. %47'si üye değil. Bu çok büyük bir rakam. Yani bu arkadaşlar dışarıdan izliyorlar bunu. Üye olmadan. Ya üye olmuyor ya hesabına girmiyor vesaire. Arkadaşlar, bu kanalı gelişmesini istiyorsanız, bu kanaldan daha fazla faydalanmak istiyorsanız lütfen kanala üye olun. Üye olarak izleyin, yorumlarınızı yapın ve like atarak kanala desteğinizi gösterin ki bunlar da bana motivasyon olsun. Hep birlikte organik bir şekilde büyümeye devam edelim. Hadi bakalım, hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Her konuda videolar gelecek. Kas büyütme de gelecek. Geyik de gelecek. Ülkeyle ilgili konularla da ilgili gelecek. Yani kafamıza göre. Kafamıza göre. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans. Boom. Yes. <laughs>